Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bohol Panglao'da yeni taşındığım evimi göstereceğim. Şöyle hemen yolun üzerinde. Burası ana yol. Bu taraf Tagbilaran'a, bu tarafta Panglao merkeze gidiyor. Panglao tarafındayım ben. Evin girişi bu şekilde, böyle büyük bir bahçesi var. Şöyle motoru koyabileceğimiz yerler var. Komşular burada çöplerini falan yakıyorlar. Biz şuraya atmayı tercih ediyoruz. Öyle bu tarafta komşunun köpekleri var şöyle. Burası giriş. Buradan giriyoruz. Şöyle bir salon bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir L koltuğumuz var. Şu şekilde. Şurada bir yemek masamız. Neden 3 tane sandalye var diyorsanız <laughs> birazdan göstereceğim. Şöyle bir masamız. Bu buzdolabını sıfır kendim aldım arkadaşlar. Buzdolabı yoktu evde. <clears throat> Hangi eşyayı aldım, hangi eşyayı almadım, onları göstereceğim. Bunlar vardı evde. Masa, sandalye, işte oturma grubu. Bunlar vardı. Vantilatör yoktu. Vantilatör aldım. Ne kadar almışım? 1369 pesoya almışım vantilatörü. Gayet cayır cayır çalışıyor. Buzdolabında sanırım 8 ya da 9000 pesoya aldım. 9000 peso olması lazım buzdolabı. Biraz ufak ama cayır cayır çalışıyor. Daha yeni sıfır ambalaj üzerinde, bakın. Şuradan görebilirsiniz. Burası mutfak bölümü. Burada bulaşıklarımızı falan yıkıyoruz. Bu suyu daha önceki ev videosunda da göstermiştim. Burada sıfır bu konteyneri aldım 185 pesoya. İçine su doldurmak her seferinde 20 peso arkadaşlar. O da işte söylediğim rakamları 0,7 ile çarpıp 10'a bölebilirsiniz. Daha doğrusu 7 ile çarpıp 10'a bölebilirsiniz. 0,7 ile çarpsanız da olur. Bu şekilde TL fiyatını bulabilirsiniz. 100 peso da 1.75 dolar arkadaşlar şu an. Burası dışarıdaki mutfak. Böyle evin içinden, salondan girdiğimiz. Burada dışarıda mutfak var. Şöyle lavabomuz. Bunu aldım. Bir de gaz tank aldım. Çünkü <laughs> bakın da biraz önce söylemiştim neden 3 tane sandalye var diye. Birini buraya koyduk arkadaşlar. Bu da ikili böyle gaz ocağı. Bu gaz tank içindeki gazla birlikte 3900 pesoya geldi. Ama bunu yenilemek için sadece 1100 peso vereceğiz bundan sonra. Eve ilk taşınırken biraz masraflar oluyor. Evet, böyle dışarıda bunu dışarı koymayı tercih ettik içerideki mutfaktansa. Çünkü işte bir şeyler yapınca açık havada koku olmuyor. Böyle açık bir mutfağımız var arkadaşlar. Şöyle tavanı kapalı ama havadar bir mutfak. Burası ev arkadaşımızın evi. Kız arkadaşımın ev arkadaşımızın odası pardon. Kız arkadaşımın bir arkadaşı burada yaşıyor. O da kız. Burası da lavabomuz. Bu şekilde. Şöyle. Burada size göstermek istediğim şampuanlar bu şekilde tekli satılıyor arkadaşlar. Öyle ama ben şu şekilde kullanıyorum genelde. İşte diş macunlarımız carçurt. Evde şey var, su ısıtıcısı var. Ama biz hiç kullanmıyoruz. Buradan direkt yıkanıyoruz genelde. Evet, bu da bizim odamız. O odayı göstermedim çünkü hem biraz dağınık hem de privacy, <laughs> yani özel alana saygıdan dolayı. Burası da bizim odamız. Şöyle çift kişilik bir yatak var. Dolabımız var. Bunlar vardı arkadaşlar evde. Şöyle bir de klimamız var. O kertenkeleyi gördünüz mü? <laughs> Ne haber lan düdük? Bak atladı oraya. Hop oradan dışarı çıkacak şimdi. Hop çıktı. <laughs> Bu da klimamız. Şöyle çalışıyor. Eski tip. Bayağı ama oda ufak olduğu için bayağı cayır cayır soğutuyor odayı. Bir de şu var. Bu da şöyle kumandasından şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şöyle pervane. Ya bunu yakıyoruz ya klimayı yakıyoruz. Artık havanın durumuna göre. Klima çarparsa kapatıyoruz. Bunu yakmaya devam ediyoruz. Şöyle dönüyor. Gayet serinletiyor. Işığın derecesini de ayarlayabiliyorsun buradan. Şöyle sarı, öyle kısıp azaltabiliyorsun falan. Öyle. Kapatalım. Evet. <coughs> Camlarımız bu şekilde. Perdelerimiz. Sıcak oluyor ev arkadaşlar ama klimayla serinlemeye çalışıyoruz. Salonda gördüğünüz gibi klima yok ama vantilatör işimizi görüyor.
Evden hemen size şöyle göstereyim. Telefonumu bulursam bir saniye. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hava durumu değil. Harita. Bakın. Şu anda buradayız. Şöyle evden deniz yaklaşık şu kadar arkadaşlar. Yani buradan buraya 500 metre falan. Ama ben bugün şu beach'e gideceğim. Momo Beach. Umarım görünüyordur. Bir de orada video çekmeyi düşünüyorum. Evet, yeni evimi nasıl buldunuz? Bu arada evin kirasından da bahsedeyim. Ev 13.000 peso arkadaşlar aylık kirası. 3'e bölüyoruz. Dediğim gibi kız arkadaşım, arkadaşı da bizimle birlikte ama hiç görmedim daha kızı evde yani. Sürekli ikisi de çalıştığı için geceleri gelip yatıyoruz. Gündüzleri hiç evde değiliz zaten. O yüzden rahatız. Öyle ev arkadaşlığı gibi bir durum yok. Herkes kendi odasında takılıyor. Ortak alanları kullanıyoruz falan filan. Herkes bulaşığını, cartını, curtunu yıkayıp gidiyor. Üçe bölüyoruz dediğim gibi. Elektrik faturası daha gelmedi ama muhtemelen az gelecektir. Çünkü klimayı çok yakmıyoruz. Çünkü bütün gün evde değiliz. Onun dışında başka söyleyeceğim neler var? Bu arada yüzümdeki motor kazasından yara izleri hala geçmedi. Bir hayır duanızı alırım arkadaşlar. <laughs> Şöyle her evde bulunması gereken yangın tüpümüz de mevcut. Şöyle evin dışını biraz daha çıkalım. Dışarısı daha serin <laughs> arkadaşlar şu an. Şu an saat 10.30 burada. İşte klimanın dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Oraya klimayı yapmışlar. Evin dışı da böyle. Şu şekilde. Bunlar gerçek taş. <laughs> Öyle 3, 2, 1, 2, 3. 3 tane komşu, yani 2 tane komşumuz var. 3 daireli burası. Bir apartman kompleksi. Kapısı kapanıyor. Kamera sistemimiz var. 7/24 şey yapan. Şurada hemen kamera sistemimizde. Eğer bir hırsızlık durumunda falan kameraları kullanabiliriz.
Evet, evin dışına çıktım tekrar. Burada ilerleyen zamanlarda bu bahçede öyle barbekü partileri falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlara. Umarım onları da videoya çekmeye nasip olur. Evet, nasıl buldunuz evimi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi hayat çok güzel. İyi yaşamaya çalışın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.